Meseleyi biz din, dindarlık üzerinden tartışacak olursak, yargı bağımsızlığını ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tabi olduğu hukuk sisteminin şer'i değil, laiklik esası üzerinden, ki laikliğin tanımı bence klasik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmamasıyla tanımlanacak, çizilecek bir çerçeveye sahip değildir. Laiklik hukuki tanım itibariyle bir ülkenin, bir memleketin hukuk sisteminin bir veya birkaç dinin veya mezhebin kural ve kaidelerine dayandırılmaması, donatılmamasıdır. Bunun en önemli güvencesi, esas itibariyle baktığınız zaman eşitlik ilkesi onuncu maddede kendisine yer bulur. Siz kanun önünde eşitlik olarak gördüğünüz bu prensibi hayata geçirdiğiniz yerde elbette o sistemin kabul ettiğiniz sisteme uygun bir şekilde dışarıya dış görünümü itibariyle bunu hissettirmeniz, göstermeniz lazım. Çünkü biz burada basit bir özel şirket üzerinden bir alışveriş merkezinin veya bir caminin açılışından bahsetmiyoruz. Burası yeni adli yargı yılının açılış duası da değil. Yeni bina açılış duası ve dua edilen yer masumane karşılayabilirsiniz. Meseleyi bu tür tartışmayı açıp da din eksenini gördüğünüzde vay sen dinsizsin, o dindardır, şudur budur. Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeşim Müslümanların çoğunlukta olduğu bir yerde böyle bir şey nasıl konuşulur? Değil.
Yani söz konusu bina Yargıtay'ın yeni binası olmayıp başka bir yer olsaydı
Siz netice itibariyle kamuda da aynı hassasiyet gösterilmeli. Yol baraj açarsın, onda belki insanlar der ki ya bakın şöyle söyleyeyim. Dinimizde böyle bir mecburiyet yok. Bu bir ritüeldir, örf adettir. Kurban keser, dua eder, yapar. Ancak bu bahsettiğimiz yer Yargıtay binası olduğunda ve ben şöyle söyleyeyim size, daha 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 farklı bir e, yön e, belirleyeyim tartışmada.
nedir mahsuru? Size göre yani nedir mahsuru?
Şimdi diyanet din kurallarına tam bağlı olma din demek. Cumhurbaşkanlığına bağlı bir yerden bahsediyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı yürütmenin içinde siyasete bağlı bir idari mekanizma. altı yüz otuz üç sayılı bir kanuna tabi, yüz otuz altıncı maddede laiklik esasına bağlı olacağı anayasaya nakşedilmiş. Aynen genel idare içinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında kalarak der, devam eder. Esas bu madde, bu madde, bu madde milletçe dayanışma ve bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanunda gösterilen görevleri yerine getirir.
O devamını da devamını da okur musunuz? Hayır, o önemli. yüz otuz altıncı madde o, Ersan Hoca önemli. O önemli. Evet.
Okut, hocanın okuttuğu iyi oldu.
Yani milli dayanışma ve bütünleşmenin tesisi için.
Bir saniye. Bunu milli dayanışmayla öyle görmüyorum ben. Şimdi o dediğiniz birlik beraber, ha bu tartışmanın ileri götürülmesi, ideolojik boyuta taşınması, bundan hareketle yargı mensuplarının şer'i hükümlere veya İslam dininin kurallarına göre karar vereceği gibi bir sonucu çıkaramazsınız. Bak bundan iktidar menfaatlenir. Bundan muhalefet zaten bir sonuç çıkarmamalı.
Bir şey çıkarmaz.
Bu tartışmaya girmemeli. Ancak Ben tabii her meseleyi basite alıp da kardeşim ya onu da tartışma bunu da tartışma diyecek değilim. Yargı mensubu olarak kanuna, kitaba, anayasaya göre e, en azından görüşümü beyan etmek zorundayım.
Peki siz yanlış buluyorsanız muhalefet bu tartışmaya niye girmemeli?
Şöyle. E, girmemeli çünkü muhalefet buradan mütedeyyin kesimi dikkate alarak ülkenin e, siyasi veyahut da sosyolojik yapısını dikkate almak suretiyle kendisinin efendim bu tartışmadan laiklik elden gidiyor diyerek e, siyasi sonuç veya seçimde lehine olabilecek sonuç çıkarabilmesi mümkün değil. Bu kutuplaştırmaya hizmet eder. Yani bu fayda sağlamaz.
Peki bir dakika, burayı da açalım.
Ben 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 başka bir şey söyleyeceğim, ona müsaade edin.
Söyleyin, sonra ben de bir şey söyleyeyim.
Şimdi bir defa meselenin meselenin Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Millet Meclisi'ni hatırlarsanız Meclis Mebusan e, kapatılıp İngilizler e, heyeti temsiliyenin milletvekillerini tutukladığında, vekillerini tutukladığında siz bin dokuz yüz yirmi yılında açmak zorunda kaldınız.
Muharrem İnce'nin tweetini getireceğim ekrana.
Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına laiklik ilkesi bin dokuz yüz otuz yedi yılında girdi. bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsediyoruz ki siyasi bir kurumdur orası. Onun açılışı sırasında Türkiye Cumhuriyeti zaten laiklik ilkesi yoktu. Böyle bir ilkeyi tartışmadık.
Getirelim Atatürk'le o fotoğrafı bir daha.
Devam edeyim ben.
Yani bin dokuz yüz yirmide değil de daha sonra gelseydi Atatürk o fotoğrafı vermezdi anlamında mı söylüyorsunuz?
Şimdi, şimdi ben anayasa üzerinden konuşuyorum. Kanun kitaptan konuşuyorum. Evet, şimdi siz eğer laiklik ilkesini kabul etmemişseniz, ülkede bir Müslüman çoğunluk varsa, bunun üzerinden gidiyorsanız, kural kaidenizde koyuyorsanız anayasaya aykırılık ortaya çıkmaz. Ama laiklik ilkesini, laiklik...
Yani size göre İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un bu tweet'i yanlış bir benzetme ve kıyaslama mı?
Evet, aynen öyle. Yani o otuz yedide, bin dokuz yüz otuz yedi yılında anayasaya giren, kurumsallaştıran, bugün değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek ilkenin bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde, daha Türkiye Cumhuriyeti yoktu ki. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda laiklik ilkesi yoktu ki. bin dokuz yüz otuz yedi yılında laiklik ilkesi ilk defa girdi. Daha sonra anayasalarda devam etti. Bugün anayasanın yine ikinci maddesinde yer bulmuş durumda. Ha, siz laiklik ilkesine şu anlamı verebilirsiniz, bu anlamı verebilirsiniz. Ben ne anlam verdiğimi söyledim. Ancak başka bir dikkat çekilmesi gereken yer var. O gözden kaçırılıyor. Diyanet'in ben burada bütçesini tartışacak değilim. Devlet protokolünde efendim şu sıradan bu sıraya geldi, on ikinci sıraya geldi, elli dördüncü sırada böyle bir e, Genelkurmay Başkanlığı'nın da önüne geçtiğinin tartışmasına girecek değilim. Ben kanuna, kitaba, anayasaya bakarım. Diyanete, anayasa ve kanunun üzerinde bugün bir misyon yükleniyor ve görev veriliyor. Hodri meydan diyorum yine. altı yüz otuz üç sayılı kanunlarına bakalım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevlerine bakalım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın teşkilat kanununa bakalım. Oradaki kurulların görevlerine bakalım. Bu tür e, kisvesiyle birlikte kamu kurumunun, hatta yargının bağımsız ve tarafsız olması gereken, herkese eşit mesafede kalması gereken, Hristiyana, Yahudiye, hangi dinden olursa olsun, ateist olsun, hiç fark etmez. Çünkü bizde tarafsızlık sadece içsel değildir. Yani insanın içinden, dışarıda verdiği görüntüdeki tarafsızlığı da önemlidir. Siz önemli bir yer açıyor olabilirsiniz. Burada masumane bir duadan bahsediyor olabilirsiniz ama açtığınız yer Din esaslı bir yer değil. Açtığınız yer bir özel şirketin efendim işte inancına göre açıp da törenlerle, ritüellerle hangi inancı taşıyorsa e, bunu icra ettiği bir yer değil. Bizim baktığınızda yemin ritüelimize dahi, hatta hukuk muhakemeleri kanunu biraz daha üsttedir. Onda dahi ceza muhakemesi kanununda din esaslı bir yemin görmezsiniz. Orada öyle bir şey yok. Yani kitaba el basmak suretiyle hangi dine inanıyorsan inanmayabilirsin. İnanmamak da bir inançtır, onu size söyleyeyim. Yani bir insanın ateist olması inancının olmadığını göstermez. Bu da yanlış. Getirdiğim yer şurası benim. Şimdi ben diyorum ki, diyebilirsin ya bu ne var? Bu masum bir açılış. Burada dua edilmeyecek de nerede edilecek? Ama siz burada eğer laiklik esası üzerinden gidiyorsanız seküler bir hukuk anlayışını benimsemişsiniz. Açtığınız yer Yargıtay'sa, anayasanın yüz elli dördüncü maddesi buranın bağımsızlığından, tarafsızlığından bahsetmişse, yargı mensubuysa, Sayın Cumhurbaşkanı'nın o açılışa gelmesi, orada açılışı yapması, birlikte katılması, hiçbir sorun yok. Siyaseten yer alabilir, makamı itibariyle yürütme organının başı olması itibariyle yer alabilir. Ama yürütme organının başının kendisine bağlı olan Diyanet İşleri Başkanlığı orada kisvesiyle birlikte bu tür bir açılış duasına naklettiğinde ortamı bir kenara koyuyorum, algıyı bir kenara koyuyorum, kutuplaşmayı bir kenara koyuyorum. Anayasa, kanun, kitap karşısında ben buna doğru değil diyorum. Mesele bu.
Peki.
Bir şey
Yani esas,
Bir
sorabilir miyim Kübra
esas
sonraki turda devam
Hanım?
es, e, ve, ve şu şekilde de
edeceğiz.
Kübra Hanım, bir şey sorabilir miyim?
bitiriyorum. Şu şekilde de bitirmek istiyorum bu tartışmanın bana ait olan kısmını. Herkes anayasanın altıncı maddesinin üçüncü fıkrasına baksın. Kaynağını anayasadan almayan, dolayısıyla kanunla, anayasaya uygun bir şekilde sahip olamayacağı hiçbir yetkiyi kullanamaz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu tür bir yetkisi yok. Böyle bir yetkisi yok ki. Yani siz onu götürüp veya davet edip, davet edebilirsin, bulunabilir, katılabilir. Eğer kisvesini orada giyme hakkı varsa o da yapabilirsiniz. O kisveyle ilgili bizim bir kanunumuz var. Bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanun. Birinci maddesinde
Peki anayasaya aykırı mı yani bu, bu manzara?
ben bağlı olduğu o biraz önce size naklettiğim altı yüz otuz üç sayılı kanuna baktığımda Diyanet İşleri Başkanlığı'na bu şekilde tanınmış bir yetkinin imkanı olmadığını söylüyor.